Astronotlar geminin yakınlığında anlaşılmaz ve açıklanamaz bir şeyler. Ahnenerbe, yani Alman Irksal Araştırma ve Eğitim yaklaşık üç bin beş yüz yıl önce altın çağını yaşamış antik sesler çığlıklara, ulumalara ve telgraf bildirim seslerine benziyor. Dünya tarihinin en korkunç seri katiliyle karşılaşmış. İlk olarak koridorda beş altı hafta sonra kameralar gezgin Igor Dyatlov yönetiyor. K G B su gibidir. Bulunduğu ortama uygun hareket. İnsanın zamanda yolculuk yapması meselesinin çözülebilir bir mesele olduğu iddiasının teori.
İyi akşamlar. Umarım iyisinizdir. Biliyorum bazı arkadaşlarımız bu hafta en azından Sır Kayboluşlar serisinin devamını bekliyordu. Ama şu işi bir bitirelim, bir rahatlayalım. Bir sonraki yayınımız kayıp hikayesi olsun. Çünkü bu akşam tehlikeli bir deneme daha yapacağız. Geçen hafta söylediğimiz gibi. Biliyorsunuz YouTube yayın politikalarında bazı değişikliklere gitti. Artık eskisi gibi direkt konulara sınırlama getirilmeyecek. Sizin anlatımınıza bakacaklar, tarzınıza bakacaklar, ona göre karar vereceklermiş söylediklerine göre. Ama bunun sınırı tam nerededir? Nereye kadar, hangi konuları anlatabileceğiz ya da hala anlatamayacağımız konular var mıdır, yok mudur? Onu bir test edelim. Ondan sonra gelecekteki programımızı veya repertuarımızı ona göre ayarlarız artık. Deneme için biliyorsunuz Hitler hakkında bir sunum yaptık. Söz verdiğimiz gibi bu haftada seri katillerle ilgili bir podcast yapacağız. Yine direkt konuşacağım. Yine önümde sadece birkaç not var, herhangi bir metin yok. Bu yüzden aksaklıklar olursa anlatımımda sürçülisan edersek affola. Sürçülisan demişken geçen haftaki yayında bazı aksaklıklar oldu, bazı teknik sorunlar olmuş. Videonun bir yerinde ben bin dokuz yüz on altı diyeceğime iki bin on altı demişim. Bir de bir kırmızı şerit gelip geçiyor. Bunun için tekrar özür dilerim. Orada bir sıkıntı var. Tam anlayamadım sorunun ne olduğunu. Bu haftaki montaj sırasında ona dikkat edeceğim. Neden kaynaklandığını henüz bilmiyorum çünkü. Seri katiller, suç dünyasının en korkunç karakterleridir. Belirli bir ismi anlatmaya başlamadan önce insanlar neden seri katil olurlar veya kimler seri katile dönüşebiliyor biraz ona bakalım. Uzmanlara göre bu insanların bazı ortak yönleri var. Mesela tamamı bilim insanlarının anormal psikoloji dediği yapıya sahipler. Yani düşünceleri, tepkileri, davranışları bizden biraz farklıdır. Bu da neredeyse her zaman belirli komplekslerden, bir eksiklikten ya da bazı korkulardan kaynaklanır. Yani halkın tabiriyle söylememiz gerekirse bir konuda, ki bu özellikle cinsel konulardır, çok büyük eziklikleri vardır. Genel olarak. Mesela iktidarsızlık veya benzer sıkıntılar gibi. Neredeyse hepsi kadın veya hayvan düşmanıdırlar. Neredeyse diyorum çünkü benim bildiğim bütün seri katillerin ortak özelliği budur.
Bu nedenle de uzmanlar hayvanlara eziyet eden insanların takibe alınmasını istiyorlar. Türk kriminolog Profesör Doktor Sevil Atasoy'un bu konudaki ciddi uyarılarını daha önce anlatmıştık. Örneğin iki bin dört yılında Rusya'da yakalanan bir seri katil, aynı zamanda yamyam olan Vladimir Dolgi, kadınlarla ilişki kurmakta çekindiği için onları öldürmeye, üstüne bir de yemeye başlamıştı. Yayından kaldırılan yamyamlar videomuzdan hatırlarsınız belki. Bu adam kadınlarla birlikte sokak hayvanlarını da katlediyordu. Bu iki eylem genelde birbirinin ayrılmaz parçasıdır. Tutuklandığında eğer kendisine silah verilirse kendi işini kendisinin bitirebileceğini söyledi. Sonunda hücresinde gerçekten de kendi işini bitirdi. Yani bir hayvana eziyet edildiğinde insanların ayaklanması sadece duygusal nedenlerle değil arkadaşlar. Bu konuda bilinci, bilgisi olan herkes böyle tiplerde katilin en gözü dönmüşünü görür. Katil vardır, bebek katili vardır. Kavga edip sinirlenerek öldürmek vardır. Tamamen masum bir canı zevkine öldürmek vardır. İkincisi öldürmek için bir sebep aramayacaktır. Bazen en ufak bir bahane yeterlidir. Bir şeyin daha altını çizeyim arkadaşlar. Ben genel olarak seri katil hikayelerini sevmiyorum. Sebebini sorarsanız bu zamana kadar anlattığım her konuda genelde bir mesaj vermeye çalıştım. Bir, bir anlam vardı her birinde. Ancak seri katil konularının çoğunda bir anlam yoktur. Bir deli çıkar, herkes öldürmeye başlar, sonunda tutuklanır ve idam edilir. Ha, burada anlatılması gereken tek mesele, bence en önemli mesele, bir katilin nasıl ortaya çıktığıdır. İnsan neden katil olur meselesidir. Ancak bunun yanında tabii ki ayrı ayrı seri katil hikayelerini de anlatacağız. Çünkü söz verdik. Benden çok sık istediğiniz Dnepropetrovsk manyakları. İfadelerinde insanları öldürmeye başlamadan önce civarda yaşayan sayısız sahipsiz kedi ve köpekleri katlettiklerini anlattılar. Söylediklerine göre bunu bir nevi prova olsun diye yapmışlar. Kiralık katil olma hayalleri varmış, hayvanlar, çocuklar ve yaşlılar üzerinde kendilerini geliştirmeye çalışıyorlarmış. Öldürdükleri her şeyin de can çekişmesini, o son kasılmalarını filan kaydetmişler. Hassas olanlar arattırmasın lütfen, hiç izlemeyin, ben kaldıramadım çünkü. yirmili yaşlarımın başlarından itibaren ilk Çeçenistan Savaşı'ndaki o dehşet görüntüleri izleyerek başladım. Sonra El-Kaide'yi, IŞİD'i, bunun dışında sayısız kriminal olay görüntüleriyle birlikte. Eskiden bunlara çok kolay ulaşabiliyordunuz. Son zamanlar galiba bayağı toplamışlar ortalıktan, iyi de yapmışlar. Ben gerçek yaşamımda da burada anlatamayacağım şeylere tanık oldum. Biliyorum bazılarınız sanıyor ki insan böyle kanlı olayları ne kadar çok araştırırsa, ne kadar çok izlerse ya da ne kadar çok karşılaşırsa o kadar alışır, onun için artık normalleşir. Ben de öyle olmadı arkadaşlar.
En son konuşmaların Rusça geçtiği bir katliam videosunu çevirmem için bana yollamışlardı. Ne kadar zorlandığımı orada gördüm ve bir daha da bana yollanmamasını rica ettim bu tür videoların. Hayvanlar söz konusuyken hiç bakamam. Fotoğrafa bile bakamıyorum. Neyse. Bu iki ağır manyak müebbet hapse çarptırıldı. Kendilerine sonradan katılan çocuk da dokuz sene hapis yedi. İlk seri katil çalışmamız olan Chikatilo, kurbanlarına tecavüz ettiği iddiasını mahkemede reddederken iktidarsız olduğunu söylemişti. Yani sonradan iktidarsız olmuş çünkü kendisi evliydi. İşte karısı, Fedosya Chikatilo. Bir de oğlu var bu adamın ve o da suça bulaşmış durumda. Üstelik babasının bazı kurbanlarının yakınları yıllardır onun peşinde, bu nedenle birazcık eşkal değiştirerek dolaşıyor ortalıkta. Ellerine geçirseler neler yaparlar kim bilir. Bu insanlar esasen psikopattırlar. Yani klinik düzeyde fikir ve davranış bozuklukları vardır. Sebebi psikolojik hastalıklar değil çünkü bazıları ile ilgili şizofren olabileceği yorumları yapılmıştır. Böyle istisnalar var mıdır bilemiyorum ama esasen dediğim gibi aşağılık kompleksleri, saplantıları ve bundan kaynaklanan bir kinleri vardır tüm topluma karşı. Elde edemedikleri, sahip olamadıkları, içlerinde kalan her şeye karşı. Barda filmini izleyeniniz mutlaka vardır ki gerçek bir olaydan esinlenilerek çekilmiştir. Orada Nejat İşler'in oynadığı bir Selim karakteri var. Selim tam da bahsettiğim gibi bir karakterdir. Charles Manson vakasına, daha doğrusu Manson ismindeki bir suçlunun ortaya çıkmasındaki etkenlerin birçoğu Selim'de de mevcut. Aslında tüm film boyunca davranışlarıyla, replikleriyle bunun ipuçlarını veriyor. Mesela bara geç saatte çetesiyle birlikte girip bir bahaneyle kavga çıkarıyorlar. İçerideki arkadaş grubunu öldüresiye dövüyorlar. Bütün kızlara tecavüz ediyorlar. Birkaç genci de öldürüyorlar sonunda. Filmin sonuna doğru eziyet ettiği kızlardan birisi bunu neden yapıyorsunuz diye sorunca tam anlamıyla o püf noktasını anlatıyor.
Ama sen beni hiç anlamamışsın ki güzelim. Ben bu bara niye gecenin köründe geliyorum ha? Çünkü başka zaman gelsem kapıdaki hıyar beni içeri almaz da ondan. Neden almaz? Şeklimi beğenmez almaz. Hareketlerimi beğenmez almaz. Konuşmamı beğenmez almaz. Egzozcu bu der. Farz-ı misal içeri girdik diyelim. O zaman ne olacak? Sizin yaptığınız gibi, sizin baktığınız gibi benden öküz öküzler bana dik dik bakar. Bu hayvan da nereden çıktı? Ne güzel eğleniyorduk. Ne güzel dalgamıza bakıyorduk. Ne güzel oturuyorduk demezler mi? Derler. Demediniz mi lan?
Dediniz.
Filmin sonuna kadar da en kinci olan o. Bir türlü soğumuyor, doyamıyor şiddete, vahşete. Yaralı gençlerle futbol bile oynamaya çalışması onun aslında onları ne kadar kıskandığını, ne kadar ezik biri olduğunu tamamen ortaya seriyor.
Oynasanıza lan!
Tabii Nejat İşler'in çok yüksek profilli, çok çok yetenekli bir oyuncu olması da o karakteri tüm ürperticiliğiyle canlandırmasını sağlamış. O gençler gibi mutlu bir hayat yaşayamamasının, o mekanda maç yapamamasının, onlar gibi temiz, güzel kızlarla birlikte olamamasının hıncını alıyor herkesten.
Top geçer adam geçmez. Böyle yapılır. Biz yapacağız! Anladın mı lan?
İkinci seri katil çalışmamız Manson'da onun bir savunması vardı, hatırlarsınız. Özetle düzene ve topluma siz benden daha kötüsünüz, beni siz yarattınız diyordu. Kendini asla suçlu olarak görmüyordu. Bu açıdan bakılınca bu insanların tek suçlu olup olmadıkları veya hatta biraz daha abartırsak yaptıkları eylemlerin sorumluluğunu taşıyıp taşıyamadıkları da bazen soru işareti haline alıyor. Çünkü bu yönden tartışanlar da var bu konuyu. Suç işledikleri kesin ve cezalandırılmalılar da. Ancak onları o noktaya getiren faktörler bazen çok düşündürücü olabiliyor. Mesela hani derler ya, aile toplumun en küçük birimidir. O toplumun bir parçasını, bir çocuğunu hatalı bir şekilde terbiye ederek bir seri katile çevirebilirsiniz. Sosyologlar Türkiye'deki kadına şiddetin, hayvana şiddetin altında küçüklükten alınan terbiyenin yattığını söylerler. Sürekli sanki erkek kadından daha üstünmüş gibi, erkek kadına istediğini yapabilirmiş gibi bir izlenim oluşturulur. Özellikle Özgecan Aslan cinayetinde bu konu uzun uzun tartışılmıştı. Hatta katil Suphi Altındöken'in babası da büyük bir tepki almıştı. Suphi evliydi. Kendi karısına da şiddet uyguladığı ortaya çıkmıştı. Ve oğlunun kadını bu kadar aşağılık görmesinde babasının rolü olduğu kesindir. Çünkü cinayet izlerini yok etmekte oğluna yardım etmiş ve sürekli kanunları yanıltmaya çalışmıştı. Zaten o da onunla birlikte cezaevine girdi. Aile terbiyesiyle tabiri caizse manyaklaşan çocuklara en korkunç örnek bence Edward Gein'dir. Bu adamın bir kadın seri katili olmasının nedeni annesinin küçüklüğünden itibaren ona bir kadın nefreti aşılamasıydı. Tabii kendisi dışındaki kadınlara karşı. Bunun neticesinde de annesine büyük bir sevgi beslemekle birlikte diğer bütün kadınlardan nefret ediyordu. Bu nedenle de hayatı boyunca hiçbir kadınla beraber olamadı çünkü annesinin o çarpık eğitimi yüzünden onlara karşı ne hissettiğine karar veremiyordu. Annesi ölünce onu diriltmek için araştırmalar yapıyor adam, anatomiyi araştırıyor. Mezarlardan kadın bedenlerini çalıp kesip biçmeye başlıyor. Daha sonra da kadınları öldürerek parçalamaya başlıyor.
Bir ara kadın olmaya karar veriyor. Organını filan kesmeye kalkıyor hatta. Ondan sonra da öldürdüğü kadınların derisini yüzüp giyinmeye başlıyor. Kadın gibi görünmek için. Bu arada ilk öldürdüğü kadın da annesi yaşında bir kadındı ve ona benzeyen bir kadınmış. Ama söylediğimiz gibi bir psikoz sonucu da seri katile dönüşme vakaları vardır. Yine Yamyamlar videosunda anlattığımız Kazak kökenli hem de yamyam olan katil Nikolay Cumagaliyev vardı. Bu adam cinayetlerine başlamadan önce iki buçuk yıl boyunca kadınların toplumu kirlettiğini, onların hastalık olduğunu söyleyen bir ses duyduğunu iddia ediyordu. En az on cinayeti kanıtlandı ama daha fazla olduğu düşünülüyor. Kurbanlarının çoğunu yemiş. Ya da Seminoğlu lakaplı David Berkowitz. İddiasına göre şeytan sürekli kendisine insan kurban etmesini istiyormuş kendisinden. Yani burada az önce bahsettiğimiz gibi eziklik, saplantı, kompleks değil, daha ziyade zihinsel bir bulanıklık, bir gayipten ses duyma ya da belki hatta halüsinasyon görme söz konusudur. Genellikle bir insanın seri katile dönüşme süreci çok karmaşıktır. Böyle oturduğumuz yerde kesin olarak hüküm verebileceğimiz bir konu değil. Uzmanların çalışmaları hala devam ediyor. Hatta seri katillerin doğanın mı yoksa toplumun mu ürünü oldukları da kriminolojinin en eski sorunlarından biridir. Yani katil doğulur mu yoksa katil olunur mu? Çok küçükken okuduğum bir yazı vardı. Nereden okuduğumu hatırlamıyorum ama sanırım bir uzman yazısıydı. Ve diyordu ki her insanda bir katil potansiyeli vardır. Ve her insan hayatında en az bir kez o potansiyeli eyleme dönüştürmenin kıyısına dek gelir. Kimileri katil olur, kimileri yine durur ya da belki de durdurulur. Yani öldürme aslında hepimizin ta ilkel çağlardan gelen hayatta kalma içgüdümüzün bir parçasıdır. Bir yazı okudum dün Guardian'da. Oliver Conroy diye bir yazar diyor ki, katiller ilkel içgüdülerimizin beynimizin daha zeki bölümleri tarafından engellenemediği zamanlarda ortaya çıkan anakronizmalardır. Yani zamansal uyumsuzluk. İlkel bir varlık hiç olmaması gereken bir çağda bir anda geri dönüyor gibi düşünün. Bizdeki öldürme dürtüsü ve saldırganlık medenileşmemiz, sosyalleşmemiz sayesinde bastırıldı. Onları biz kontrol altına aldık. Tabii bir de cezalar var. Hayatımızı yakmaktan da korkuyoruz. Ama yeterince sosyalleşmeyenler, medenileşmeyenler, hala ilkel kalanlar arasında bu saldırganlığın, yani ilkel içgüdülerin eyleme geçmesi ihtimali daha çok olasıdır. Şimdi bakın, buraya kadar geldik ama öyle istisnalar var ki, mesela sadece filmlerden etkilenip öldürmeye başlama vakaları vardır. Bu işi sadece zevk için yapanlar olmuştur.
Bunlardan ikisi Türktür. Bu iki katil en kötülerindendir. Çünkü bunlara seri katil değil, katliamcı katil denir kriminolojide. Spree katil diye geçerler. Çünkü seri katiller belirli aralıklarla işlerler cinayetlerini, belirli yerlerde. Bunlar, yani otoban katilleri diye bilinen Yiğit Bekçe ve Mehmet Karahasan sadece üç günde yedi kişiyi öldürdüler. Tutuklandıklarını hala hatırlıyorum, izlemiştim televizyondan. Gazetecilerin sorusu üzerine cinayetleri zevk için işlediklerini söylediler. Türklerden daha ilginç bir örnek vereyim mi size? Durmuş Anuçin, başka bir katille iddiaya girerek öldürmeye başlamış. En azından mahkemedeki itirafı bu yöndeydi. Beş cinayetten yakalandı. Keza yine Türk suçlulardan çivici katil de zevk için öldürdüğünü söylemişti. Açık açık söylüyordu. Bir çivi gördüğüm zaman birinin kafasına çakasım geliyor. Çok eski kadın seri katilleri incelemek biraz zor. Yani doğru bilgilere ulaşmak biraz zor. Günümüzde bile birçok seri katille ilgili bilgiler, gerçek kurbanların sayısı mesela tartışmalıyken yüzlerce yıl öncekilerle ilgili bilgiler daha şüpheli olacaktır. Yine de ileride onları da anlatmaya çalışırız. Böyle direkt konuşmak bayağı zormuş. Metin seslendirirken en azından arada bir ara veriyorum beş on dakika, sonra devam ediyorum. Böyle direkt hani aralarda duruyorum, bazen düşündüğüm yerleri kesip biçeceğim, onları tekrar birleştireceğim. Onun dışında herhangi bir oynama yok, herhangi bir hazırlık da yok ama çok yoruldum daha şimdiden. Neyse devam edelim. E, kadın seri katiller arasında beni en çok etkileyen, sizi bilemem, Aileen Wuornos olmuştur. Bu kadının hayatı bana çok trajik geliyor. Hayata bir sıfır yenik başlayanlardan biridir. Babası o daha bebekken intihar ediyor. Annesi onu altı aylıkken terk ediyor. Kendisine büyük annesiyle büyük babası bakıyor. on üç yaşına geldiğinde tecavüze uğruyor. Gayrimeşru çocuk doğurduğu için de evden atılıyor. Hurda arabalarda yaşıyor, fuhuşa, alkole, uyuşturucuya başlıyor. Daha sonra yaşlı bir adam bulup onunla evlenmek istiyor artık. Belli ki bir aile hayatı istiyor, yanında birini istiyor. Adamın yaşı yetmişin üzerinde. Aileen ise o sırada yirmi yaşındaymış. Bu yaşlı ihtiyar evlilikten kısa bir süre sonra Aileen'i dövmeye başlıyor. Tahtayla, odunla, sandalye eline ne geçerse. Daha deli çıkıyor yani anlayacağınız. Sonunda ondan da ayrılıyor. Bu kadının tek evliliğidir bu arada. Daha sonra ise tekrar işte fuhuşa, kötü hayata başlayınca bu sefer kendisine şiddet uygulayanları öldürmeye başlıyor kadın. Toplam yedi erkek. O yedi erkeği öldürdüğünü itiraf ediyor ama beş tanesinin bedeni bulunuyor, geri kalanlar o iki tanesi bulunamıyor. Bu yüzden beş kişiyi öldürmekten mahkum ediliyor. Onu araştıran insanların bence en az yarısı onun aslında kurban olduğunu, şöyle diyelim çok fazla şiddet görmesinden dolayı delirdiğini veya vahşileştiğini düşünür. Bu görüşteler.
İdama mahkum edildiğinde son sözlerinden birisi umarım kızlarınız da tecavüze uğrar. Arkasından da hakaret ediyor mahkemeye. Daha sonraki konuşmasında şu gördüğünüz son konuşmasıdır. Sanırım idamından bir gün önce yaşadıklarından dolayı çok öfkeli olduğunu, bu nedenle de aslında idam edilmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü açıkça ben insanlardan nefret ediyorum ve yaşadığım sürece onları öldürmeye devam edeceğim diyor. Bu konuşması çok acıklıdır özellikle. Hapishanede bile personel tarafından işkence ve şiddet gördüğünü anlatıyor. Yemeğine tükürdüklerini, idrarlarını yaptıklarını, aralarında idam öncesi kendisine tecavüz etmeyi konuştuklarını duyduğunu söylüyor. Ve sonunda da gitmeye hazırım, artık gitmek istiyorum diyor. Avukatı bari idam gününe kadar bu insana insan gibi muamele edin demek zorunda kalıyor. Aileen Wuornos iki bin ikide idam edildi. Son olarak çok güzel bir yemek önerisini reddetti. Sadece kahve içti. Ömrümüz yeterse bu kadının hayatını da size anlatmak isterim. Tabii on sekiz yaş altında seri katil de var. Ama hepsini bu akşam harcamayalım. Kanadalı tarihçi, yazar Peter Vronsky iki bin on sekiz yılında Cain'in Çocukları adlı bir kitap yazdı. Daha doğrusu o tarihte yayınlandı kitabı. Çok ilginç bir kitaptır. Seri katillerin tarihini on beş bin yıl öncesinden başlayarak anlatıyor. Yani o zamandan bugüne antropolojik, tarihsel ve evrimsel boyutlarını anlatıyor olayın. Bu alanın meraklıları için çok ilginç bir kitap olabilir, çok zengin bir kaynak olabilir. Umarım elimize geçer ya da Türkçe'ye çevrilir. Bir şeyi tekrar etmek istiyorum. Özellikle seri katil olma süreci öyle kesin nedenlere bağlanamıyor maalesef. Benim anlattıklarım sadece bazı ortak özelliklerdir. Ancak her konuda da mutlaka bir istisna vardır. Mesela demin söyledik ya, çocukluk travmaları, eziklik vesaire gibi ortak özellikleri var diye. Bu arada onların hayat hikayeleri çoğu zaman kendileri tarafından yazıldığı ya da kendi anlatımları esasında hazırlandığı için doğrulukları kesin değil, onu da belirtelim. Ted Bundy ciddi bir istisnadır. yirminci yüzyılın en ünlü birkaç seri katilinden biridir. Ama bu adamın yaşamında araştırmacılar hiçbir travmaya rastlamadılar. Gayet normal bir çocukluk geçirmiş. Bir tek ablası sandığı kadının aslında annesi olduğunu sonradan öğrenmiş, hepsi bu. Çok daha tuhaf vakalar var. Kanada'da bir hava üssü komutanı kırk yaşından sonra öldürmeye başlamış. Hem de cinsel içerikli cinayetler. Oysa adamın hayatı gayet normaldi, çok iyi bir kariyeri vardı.
Benzer birkaç kişi daha var ama uzmanlara göre bu çocuklar dışarıdan belli olmayan travmalar almışlardır. Yani kendi içlerinde yaşadıkları bir şeydir. Bunların hepsini de YouTube izin verirse ayrıntılı inceleyeceğiz. Bu da şimdilik beklesin. Peki zekaları ne düzeyde? Şu ana dek saydığımız şeyler onlarda zeka geriliği olduğu anlamına gelir mi? Çünkü seri katillerin normal insanlardan daha zeki oldukları yönünde yaygın bir inanış var. Acaba bu ne kadar doğru? Çok derin bir araştırma yapmadım açıkçası. Bu incelemeyi de ileriki haftalara bırakıyoruz ama bu konuyu yazdığınızda karşınıza çıkan ilk sitelerden biri İngiltere menşeli crime and investigation nokta com adlı sitedir. Bu arada I Q testlerinin de çok güvenli olmadığını hatırlatalım. Çünkü yanılma payları çok yüksekmiş. Bu site seri katillerin ortalama I Q düzeylerinin aslında normal insanların biraz altında olduğunu ortaya koymuştur. Şöyle ki ortalama bir insanın I Q seviyesi doksan beş yüz beş arası iken seri katillerin ortalaması doksan dört nokta beştir. Burada ben hiç konuşmadan hangi seri katilin kaç I Q'ya sahip olduğunu göstereyim. Tabii sizin için araştırdığımızda ben bunu daha detaylı, çok daha fazla kaynaktan, gerekirse kitaplardan araştıracağım. Ortalama I Q seviyesi doksan beş yüz beş. Ona göre izleyin. Değerli arkadaşlarım, müsaadenizle bu haftaki çalışmamızı biraz kısa tutarak dinlenmek istiyorum. Belki hemen olmayabilir ama önümüzdeki hafta içinden itibaren bu videoda reklamlar görmeye başlarsanız YouTube bu tarz anlatımların da önünü tamamen açtı demektir. Ondan sonra tabii eğer YouTube bizi yanıltmazsa bir seri katiller serisi bile yapabilirim size. Tabii her ay bir tanesi olmak üzere. Bu sır kayboluşlar serimiz gibi. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.